Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size View görünüm menüsü altında kaynaklarla ilgili görünümlerden bahsedeceğim. Burada sık kullanılanları görüyorsunuz. En yoğun bir şekilde kullanacağımız Resource Sheet var. Kaynak sayfası yani. Burada neyi görüyoruz? Bu sayfada tanımlanmış olan kaynakları görüyoruz. Eğer kaynak tanımlamamız gerekirse gene bu Resource Sheet kaynak sayfası görünümünden tanımlamayı yapacağız. Bunun dışında neler var? Gene bizim yerleşik görünümümüz olan Gantt Chart'a geçelim. Bunun dışında Team Planner var. Burada kaynak bazında, insan kaynağından bahsediyoruz tabii. Kaynak bazında atanmış olan aktiviteleri bağlantıları olmaksızın takvimde görüyorsunuz. Burada önemli olan hangi kaynağa, hangi tarihlerde hangi işlerin atandığını görebilmek. Bu amaçla Team Planner oldukça kullanışlı bir görünüm. Başka ne var? Gene yerleşik olana geçelim, yerleşik görünümümüze. Burada bir de Resource Usage var. Resource Usage'a bakalım arkadaşlar. Resource Usage'a bastığımızda kaynakları ve kaynağa atanmış olan taskları görüyoruz. Sol tarafta ve sağ tarafta da, yani takvim üzerinde de her bir taskta o kaynağın takvim üzerinde gün bazında kaç saat çalıştığını görebiliyoruz. Gene yerleşik düzenimize dönelim. Burada Other Views'tan gidecek olursak Resource Form ve Resource Graph gibi gene sıklıkla kullanılan görünümler var. Gelin Resource Form'a bakalım. Biraz evvel Task Form'dan bahsetmiştik bir önceki videoda. Burada da Resource Form'u görüyoruz. Resource Form o kaynağa atanmış olan taskları gösteriyor bize. Üst bölümünde de o kaynakla ilgili oldukça ayrıntılı sayılabilecek bilgiye erişebiliyoruz. Gene yerleşik görünümümüze dönelim. Burada başka ne var? Other Views'tan bakacak olursak Resource Graph var. Resource Graph'ta şurada sol tarafta bunu ilerlettikçe kaynağın değiştiğini görüyoruz. Bu şu anda metin dediğimiz insan kaynağı tipinden metindeyiz. Sağ tarafta ise takvim üzerinde metinin iş yükünü görüyoruz. Şuradaki bir metinlik iş atadığımızı, mesela 9 Mart'ta metine bir metinlik iş atadığımızı gösteriyor. İleriye doğru gidiyoruz. Özellikle bu görünüm, Resource Graph görünümü yüklenme problemlerini tanımlamak ve belirlemek için çok faydalı bir görünüm. Gördüğünüz gibi 20, 21, 22, 23, 24 Nisan tarihinde biz Metin'e 3 metinlik iş vermişiz. Hatta 27 ve 28 Nisan tarihlerinde Metin'e 4 metinlik iş vermişiz. Buradan onu görüyoruz. Yani Resource Graph'ta yüklenme problemlerinin tanımlamak için çok kullanışlı bir komut ve kullanmanız gerek.